Arkadaşlar, bu rubriği buluyorsunuz. Zihin, korku, uyku, uykuya gitmekten korkmak. Burada florik asit yok. Eklemek istiyorsanız rubriğin başına gelip sağ tıklıyorsunuz. En altta eklentiler var. Eklentilerde remedi ekle diyorsunuz. Bu sayfayı açıyor. Florik asit, ben bir başka rubrik daha eklemiştim. Florik asit burada duruyor. Florik asiti seçiyorsunuz. Doktor Kimelya'nın kısaltması ELK. Doktor Kimelya'nın dersinden öğrendiğim için ben onun ismini koymak. Bunu seçiyorsunuz. Ondan sonra OK diyorsunuz. OK dediğinizde birazdan florik asiti rubriğe eklemiş olacak ve yanında da bir tane yıldız koyacak ki ya da işte bir işaret koyacak ki bunu sizin eklediğinizi göreceksiniz. Bakın, florik asitte N harfi geldi. Bunu sizin eklediğinizi gösteren bir harf bu. Ama artık rubriğinizde florik asit var ve Kimelya'nın repertuarı eklentisi olarak görmüş durumdayız. Kolay gelsin.